Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, bize aile büyüklerimiz e, her, her şeyin ortası karar derlerdi. Yani böyle nasihat olarak bunu söylerlerdi. Hatta orta karar diye bir laf da var yani, ikisi birleştirilmiş, orta karar olsun her şey filan diye. Şimdi evet, e, peki din dahil, din bilgileri veya din, dini yaşayış dahil her şeyde e, orta olanı mı ayarla, e, aramalıdır veya yapmalıdır?
İttifak olacak yani. Mustafa Bey, siz bunu söylerken şey, bir hadis-i şerif hatırıma geldi de belki erbabı da biliyordur. Din ve dünya işlerinde parmakla gösterilmek ona afet olarak kafidir.
Hmm.
Din ve dünya işlerinde.
Yani parmakla gösterilmek demek o konuda ünlü oldu demek yani.
Aha.
Yani sivrildi demek veya dikkat çekici oldu.
Sivrildi. Evet. Onun için felaket olur. Niye felaket olur? Eğer o kimsenin hakiki bir rehberi, hakiki bir mürşidi, hakiki bir İslam alimini, mesela İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi zatın kitabını devamlı surette okuyorsa kontrol edebilir kendisini. Ama e, şimdi yani bizi izleyenler de aynı şekilde şahittir. Hatta Ehl-i Sünnet alimlerinden bir zat buyuruyor ki, bir talebesine evlat diyor. Bir kimsenin karşısına gitse işte e, ceketini iliklese, efendim ne emredersiniz, ne buyuruyorsunuz eğilse, ikinci gelse ceketini efendim ne emredersiniz diyorsa, üçüncü, dördüncü, onuncu gelince o kimse zıvanına çıkar buyuruyor.
Ben birinci de çıkarım.
<laughs> Estağfurullah.
Yani
Onuncu gelince zıvanına çıkar. Çıkar.
çıkar.
Çünkü insan tabiatıdır bu. İnsan tabiatıdır bu. Onun için aşırılık dinimize yok. Aşırılık dinimize yok. Şimdi mesela e, sosyal medyada yaygındır. Efendim işte devamlı surette su içerseniz zayıflanır. Devamlı surette şunu yerseniz falan. Ya gereği yok aynı şekilde. Yani bunun ortalaması. Zıvanada çıkarmayın bu işi. Zıvanada çıkarmayın. E şimdi senelerce mesela ben köy çocuğuyum. İşte dengeli beslenme şey yapmak falan. Sonra büyüdüm. Lise, üniversite falan bitirdikten sonra baktım. Ya dedim benim anam, babaannem okuyup yazma bilmiyordu. Anneannem de bilmiyordu. Ama dedim ben dengeli beslenmişim.
Bunların anlattığına kalacak olsa benim dengem bozulacakmış yani. Tamam. Bunları anlattığına göre. Ya bir zamanlar te, atın tereyağı diyorlar, tamam mı?
Yemeyin diyor.
Yemeyin diyorlardı. E, meğer adamlar aynı şekilde e, bizi bozmak için uydurdukları başka yağlar uydurmuşlar. Halbuki onların uydurduğu, e, çıkardığı yağlar, o katı yağlar e, vücut sıcaklığında erimiyor. İşte kalp bilmem nesi bilmem nesi hep onlar yaptı. Halbuki Allah-u Teala yaratmış olduğu koyundan, keçiden, sığırdan elde ettiğin süt, onların eti, ondan sonra sütü, peyniri, tereyağısı, yoğurdu. Ya gayet tabiiymiş arkadaşım ya.
Siz eskiden arpa ekmeği, çavdar ekmeği yerdiniz değil mi?
He, değil mi?
<laughs> Şimdi lüks oldu yani.
Tabii. Kepekli ekmek, kepekli ekmek.
Tavsiye ediyorlar.
E şimdi e, çok özür dilerim kimse alınmasın da Mustafa Bey biz e, böyle e, yulaf bitkisi şey bir bitki. Bahara yakın, baharda falan ekilir. E, nemli gördüğü zaman da fırlar. E, öyle bir bitki. Ama biz onu hayvan yemeği olarak ekerdik.
Yulaf.
Yulafı, yulaf, arpa, çavdar bu üçünü biz hayvan yemi olarak aynı şekilde hayvanlara yedirmek için ekerdik. Hem samanlı hem yulafın kendisini elde ederdik. Ama yulafı biz bugüne kadar aynı şekilde köyde hiçbir zaman şey, buğdayın içerisine katıp öğütmedik. Ama çavdarı kattığımız oluyordu. O da nasıl olurdu? Buğday aynen kıtlık olurdu, az olurdu, az olurdu.
Az olurdu.
Ama arpa ve yulaf tam hayvan yemi olarak aynı şekilde kullanırdık bunu.
Çoğaltmak için.
Ve e, patatesi de biz kumpir derdik. E sonra okula başlayınca orada patates dediler. Ha dedim bizim köylüler bilmiyormuş falan. Sonra baktık ha kumpir diye sosyetenin aynı şekilde itibar ettiği şey oldu. Ya meğer biz çok ilerideymişiz yani. Tamam mı?
Evet, öyleymiş.
Hem barter'ı bile biliyorduk biz. Yumurta götürüyorduk, bisküvi alıyorduk bakkaldan. Barter'ı bile biliyor. Aa, siz çok geride kalmışsınız. Biz çok ilerlemişiz. Bak e şimdi Cenab-ı Hak e, bu hayvanları yaratmış bize rızık olarak. Etinden, sütünden aynı şekilde şey yapacaksın. Tabii olarak. E bunlar da İslamiyet gelmiş, bunları hani acıktığın zaman otur, doymadan kalk diyor. Ölçü koymuş. Yeme demiyor ki. E, yaratan yarattığını en iyi bilen değil midir? En iyi bilendi. E, dolayısıyla hatta bir doktor arkadaşa dedim ya ben köyde şu anlattığınız hastalıkların hiçbirisini duymazdım dedi. Ya o zaman bilinmiyordu. Ya bilinmiyordu falan değil dedim ya. Bilinmiyordu falan değil.
Yoktu öyle bir şey.
Yoktu öyle bir şey.
<laughs> Ondan bilinmiyordu.
Yoktu. Mesela şimdi diyorsun ki bak o zaman bilinmiyordu falan. E ben köyde hatırlıyorum dedim böyle e, şişman ne erkek ne de kadın görmedim dedim hiç.
Evet, evet.
Yok.
Yoktu.
E, düşündü o dediğin doğru dedi. E, dediğin doğru çünkü bedenen çalışıyorsun. Ya biz de gidiyorduk çalışıyorduk. Akşam eve geldiği zaman yastığı uzaktan görünce. E şimdi uykum gelmiyor. E tabii cep telefonu var onu yayınladığı ışın. Ondan sonra televizyona bakıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. E, yorulmuyor vücutta.
Yorulmuyor vücut.
E ondan sonra uykum gelmiyor. Bilmem ne hastasıyım. Olursun tabii ki. Dolayısıyla İslamiyet aşırılıkları. E, mesela şeydeki e, akşam yatsıyı kıldıktan sonra yatmalı. Sabah da erken kalkmalı buyuruluyor.
Evet, gece ikiye kadar şey yapacağım, sabah erkenden kalkacağım. İyi de arkadaş, bu vücut dayanmaz ki buna. Bu vücut dayanmaz. Bir de Mustafa Bey şeyde İslamiyet'te e, mesela İslam alimleri çok güzel bir şekilde izah etmişler. Tam ortasını demiyorlar. Ortalama diyorlar. Niye? O benim dikkatimi çekti okurken. Bu İslam Ahlak kitabı var. Orada Muhammed Hadimi Hazretleri'nden İmam Gazali Hazretleri'nden alınmış. Orada anlatılırken ortalama diyor. Ortalama. Ee, şimdi e, hatta şu, şeyde şöyle de ifade ediliyor. Orta yol deyince iki şey anlaşılır. Birisi herkesin anladığı gibi bir şeyin tam ortası. İkincisi izafi takdiri orta demektir. Yani belli bir şeyin ortasıdır. Ahlak bilgisinde kullanılan bu ikinci ortadır. Şimdi bunun tam burası, şak ortası burası. Tam bunu istemiyor İslamiyet. Niye? Onu izah etmiş orada. İslam Ahlak kitabını onu izah etmiş. Çünkü Allah-u Teala insanları farklı yaratmış. Farklı yaratmış. Evet. Onun e, yaratılışı, cibilliyeti, mizacı belli bir noktaya kadar işte ortalama gelmiş buraya. Tam ortasında olması şart değil.
Tam ortanın sağı solu o da olur.
Ha, olur.
Yani
Ortalamada duruyor yani. Ortalamada duruyor.
uçlar değil.
Uçlar değil. Buralara gitmiyorsun. Buralara gitmiyorsun. Mesela misal vermişler orada huylar anlatılıyor da. Cömertlik güzel bir huy değil mi? Güzel bir huy. Tabii. Şimdi cömertliği ortaya koymuşlar. Ama bunun iki tane zıt kötüsü var. İsraf, bu e, israf, e, öbürüsü de ucunda da cimrilik.
Cimrilik.
Bu ikisi de haram deniyor. Aşırı çünkü. İsraf da haram, cimrilik de haram. Cömertlik ortalama. O cömertliği de kitaptan okuman lazım. Adam gelin diyor bugün meyhaneden aynı şekilde ben size şey yapayım. Ne cömert adam. Ya adam haram ikram ediyor. Buna cömert denmez. Allah-u Teala'nın helal ve mubah olduğu şeyleri. E, öncelikle, öncelikle çoluğuna çocuğuna yedirmediği şeyi başkasına yediriyor. Aa, bu kimse de cömert değil. Bu kimse. Peki bunun altında yatan ne? Bunun altında yatan. Aa, ya adam, baba adam ya.
Aferin.
Abi gidiyoruz bizi işte falan et lokantasına götürüyor ama çoluğuna çocuğuna et götürmüyor.
Orada ağalık yapıyor ama.
Ha, orada o falan filan filan. Hakikaten ya böyle insanlar var biliyor musun? Herkes böyle o gelince ooo ağam hoş geldin falan filan peşmeken bir arkadaşım birisi anlatmıştı da. Evet, baktım dedi birisi işte birisi çok iltifat ediyor. Sen demiş buna yardım ediyorsun. Evet demiş. Yardım bir kessene demiş. Yardım yahu demiş hiç uğramıyor bile demiş ya. Uzaktan bile görünce yolunu değiştir ya demiş. Seni tokatladığı süre içerisinde sana elliyse ha, ha, gitti yok.
Ağam paşam.
Ortada bir şeycik yok. Ya Allah Teala muhafaza buyursun. E, işlerin en iyisi onların ortasıdır. E, hadis-i şerif bu. Hadis-i şerif de bu şekilde. Demek ki her şeyin orta miktarı olanı kıymetli. Aşırı olan her hareket ve söz orta yol olan hak yoldan ayrılmak olur. Aşırılar uygun değil.
Cömertlik güzel bir huydur fakat bunun aşırısı insanı israfa sürükler. Cömertliğin az olması da insanı cimri yapar. Tevazu sahibi olmak güzel huylardandır. Fakat bunun aşırı olması tezellüldür. Çok alçalması. Yani insanı zilleti aşağılamaya sürükler. Tevazunun azlığı ise insanı kibre, kendisini beğenmeye götürür. Bu sebeple her işin orta miktarda olanını yapmak lazımdır. Tabii bunları yapabilmek için de dinimizi ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını doğru olarak öğrenmemiz şarttır. Doğrusu da bu mudur? Evet, doğrusu da budur.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Cuma günü oruç tutana on ahiret günü oruç sevabı verilir. Yalnız Cuma günü oruç tutmayın. Bir gün öncesi veya bir gün sonrasıyla tutun.
Askerlik ganimettir. Bir saati diğer makamlarda bulunmanın çok saatinden iyidir. Aşk olmasaydı, aşk gamı olmasaydı bu kadar güzel söz ortaya çıkmazdı. Aklı meaş kısa görüşlüdür. Manevi hastalıkları, afetleri hastalık kabul eylemez. Aklı meaş zenginliğe rağbet eder ve dünya erbabına rağbet eder. Bunlara rağbet edenlerin aklı aklı meaştır. Aklı mead ileri görüşlüdür. Evliya ve enbiyada bulunur. Onların nasibidir. Aklı mead şerh-i sadr'dan sonra mutmainne sadra inince ona bağlanır. Nefs mutmainne olunca aklı mead ona bağlanır.
İsmi Sübhan virdin mi var? Bahçelerde yurdun mu var? Bencileyin derdin mi var? Garip garip ötme bülbül, ötme bülbül, ötme bülbül, derdime dert katma bülbül, benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Yunus vücudum pak Derken cihanda mislin yok derken, seher vakti hak hak derken bizi de unutma bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdime dert katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül.
Her din kendisinden önce gelen dini neshetmiş, değiştirmiştir. En son gelen ve her dini değiştirmiş, daha doğrusu dinlerin hepsini kendinde toplamış olup kıyamete kadar hiç değişmeyecek olan din Muhammed aleyhisselam'ın dinidir. Bugün Allahü Teala'nın sevdiği, beğendiği dinde bu ahkâm ile kurulmuş olan İslam dinidir. Bu dinin bildirdiği farzları yapanlara ve haramlardan kaçınanlara Allahü Teala ahirette nimetler, iyilikler verecektir. Yani bunlar sevap kazanır. Farzları yapmayanlara ve haramlardan kaçınmayanlara ahirette cezalar, acılar vardır. Yani böyle kimseler günaha girer. İmanı olmayanların farzları kabul olmaz. Yani bunlara sevap verilmez. Farzları yapmayan müminlerin sünnetleri kabul olmaz. Yani bunlara sevap verilmez. Bunlar Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmuş olmaz. Bir kimse bütün farzları yapıp da bir farzı özürsüz terk ederse, bu borcunu ödemedikçe bu cinsten olan hiçbir nafile ibadetine ve sünnetine sevap verilmez. Miftahün Necat'taki Ya Ali, insanlar fedail ile meşgul oldukları zaman sen farzları tamamlamaya çalış ve İmam-ı Gazali'nin Dürretül Fahire kitabının üçüncü faslı sonundaki Allahü Teala kazaya kalmış namaz borcu bulunan ve haram elbise giyen kimsenin nafile namazını kabul etmez. Hadisi şerifleri bunu açık olarak bildirmektedir.
Ben yürürüm
Erkam bin Ebil Erkam Hazretleri radıyallahu anh.
aşk boyadı Kane.
Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de Hadid suresi onuncu ayetinde buyurdu ki: Mekke'nin fethinden önce Allah için mal veren ve savaşanlar daha sonra harcayıp savaşanlarla eşit değildir. Onların derecesi sonradan Allah yolunda harcayan ve savaşanlardan daha yüksektir. Bununla beraber Allah hepsine de en güzel olanı, cenneti vaad etmiştir. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Hadid suresi onuncu ayeti kerime. Bu bölümümüzde Mekke'de doğan ve yirmi iki yirmi üç yaşlarında Müslüman olan Erkam bin Ebil Erkam Hazretlerini anlatacağız. Erkam Hazretleri ilk olarak iman etme şerefine kavuşan sahabe-i kiramdandır. Müslüman olanların yedinci veya on birincisidir. Efendimiz aleyhisselama peygamberliği bildirildiği ve dîn-i mübîni yaymaya başladığı zaman her şeyleri maddiyat ve zulüm üzerine kurulu habis müşrikler nefslerine taptıklarının açık bir alameti olan putlarının ellerinden kayıvereceği telaşıyla müminlere pek büyük işkenceler yapmaya, müminleri sindirmeye ve hak yoldan ayırmaya çalışırlar. Müşrikler sayı ve güç olarak kıyas kabul etmeyecek kadar üstündürler. İşte henüz birkaç kişi olan eshab-ı kiramın ve Efendimiz aleyhisselam'ın ibadetlerini yapabilmesi ve dini İslam'ı anlatabilmesi için alemlerin efendisi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminler için toplanacakları güvenli bir konuma sahip bir ev seçerler. Bunun için de Safa tepesinin doğusunda dar bir sokakta bulunan Hazreti Erkam'ın evini uygun görürler. Erkam bin Ebil Erkam Hazretleri her şeyini bir kılına feda etmeye hazır olduğu sevgililer sevgilisi Efendimiz aleyhisselam'ın bu kararına pek bir sevinir. İşte Efendimiz aleyhisselam'ın ve eshabının hayatları anlatılırken birçok defa geçen Efendimiz aleyhisselam Darül Erkam'da iken veya Müslüman olan biri için Darül Erkam'a gidip Efendimizin huzurunda Müslüman oldu gibi ifadelerde geçen Darül Erkam, hayatını anlattığımız Erkam bin Ebil Erkam Hazretlerinin radıyallahu anh evidir.
İslam tarihinde Darül İslam olarak da adlandırılan bu pek şerefli mekanda Müslüman olanların bazıları şunlardır: Hazreti Hamza, Hazreti Ömer, Ammar bin Yasir Hazretleri, Mus'ab bin Umeyr Hazretleri, Akil ve İyad bin Bükeyr Hazretleri, Süheyb bin Sinan Hazretleri ve daha nice eshab-ı kiram bu evde, bu mübarek mekanda Müslüman olmuşlar ve peygamberlerden sonra insanların en üstünleri sınıfına dahil olmuşlardır. Radiyallahu anhum ecmaîn. Hazreti Erkam Mekke'de bulunan asil bir aileden gelmesi sebebiyle cahiliye devrinde de pek değer gören bir şahsiyettir. Üstelik zenginliğiyle de Mekke'nin önde gelen ailelerinden birine mensuptur. Fakat Müslüman olduğu müşriklerce öğrenildiğinde büyük zulüm ve işkenceler görür bu sahabi. Ve putperestlerin bu zulümleri dayanılmaz hale gelince o da Medine'ye hicret eder. Her bir Mekkeli muhacir Medineli ensarla kardeş yapıldığı sırada Hazreti Erkam da Ebu Talha ile Efendimiz aleyhisselam tarafından kardeş yapılır. Ve her şeylerini kardeşleriyle paylaşan ensar-ı kiram gibi Ebu Talha Hazretleri de Hazreti Erkam'a bir arazi hediye eder. Hazreti Erkam Efendimiz aleyhisselam'la birlikte Bedir, Uhud, Hendek ve bütün savaşlara katılarak pek büyük kahramanlıklar gösterir. Hazreti Erkam bütün vakitlerini Allahü Teala'ya ibadetle geçirir. Bir gün gönlünde Mescid-i Aksa'da namaz kılmak için büyük bir istek duyar. O da bunu Efendimiz aleyhisselama arz eder. Efendimiz aleyhisselam'ın Hazreti Erkam'a verdikleri cevap kıyamete kadar gelecek müminlere büyük bir müjde olur. Efendimiz aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, Mescid-i Haram'da bir defa namaz kılmak, diğer mescitlerde bin defa namaz kılmaktan daha çok sevaptır. Hazreti Erkam Allahü Teala'ya ibadet, sevgililer sevgilisi Efendimiz aleyhisselama hizmet, Allah yolunda cihat ve insanlara iyilikle geçen bir ömrün sonunda miladi altı yüz yetmiş üç yılında münevver belde Medine'de vefat eder ve vasiyeti üzerine aşere-i mübeşşereden, yani cennetle müjdelenen on kişiden biri olan Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretlerinin kıldırdığı cenaze namazından sonra Baki kabristanına defnolunur.
Ben
Erkam bin Ebil Erkam Hazretleri radıyallahu anh.
Aşk boyadı beni kane.
Namaz nasıl kılınır? Hanefi mezhebinde ellerini kulağının hizasına kaldırmak sünnet. Ellerinin ayasını kıbleye yöneltmek sünnet. Er kişilerin baş parmağını kulağı yumuşağına değdirmek ve hatun kişilerin omuzu hizasına kaldırmak müstehap. Allahü ekber demek farz. Tekbir aldıktan sonra el bağlamak sünnet. Sağ elini sol elinin üstüne koymak sünnet. Er kişinin ellerini göbeğinden aşağı koymak ve hatun kişi göğsüne koymak sünnet. Er kişi sol elin bileğini pekçe kavramak müstehap. Namazda imam olsun, muktedi olsun ve yalnız olsun Sübhaneke okumak sünnet. Eğer imam veyahut yalnız olursa Euzu okumak sünnet. Besmele okumak sünnet. Fatiha-i Şerife okumak vacip ve Fatiha'dan sonra üç ayet yahut üç ayet kadar uzun bir ayet okumak vacip. Sünnetlerin ve vitrin her rekatinde yalnız kılarken farzların iki rekatinde ayakta Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okumak farz. Rükûda belini eğmek farz. Üç kere Sübhanallah diyecek kadar eğlenmek vacip. Üç kere Sübhane Rabbiyel Azim demek sünnet. Beş kere veya yedi kere demek müstehap. Rükûdan kıyama doğruldukta ve iki secde arasında doğrulup oturdukta bir kere Sübhanallah diyecek kadar eğlenmek İmam Ebu Yusuf'a göre farz ve tarafeyn kavline göre vacip olup bazıları sünnet demişler ise de esah olan vaciptir. Secdede başını secdeye koymak farz. Üç kere Sübhanallah diyecek kadar eğlenmek vacip. Üç kere Sübhane Rabbiyel Âlâ demek sünnet. Beş kere veya yedi kere demek müstehap. İbn Abidin rahimehullahü teala diyor ki: Secde yaparken önce iki diz, sonra iki el, sonra burun ve sonra alın yere konur. Baş parmakları kulakları hizasında olur. Şafii'de eller omuz hizasına konur. Ayakların en az birer parmağını yere koymak farzdır. Yerin sertçe olup başın içine girmemesi lazımdır. Yere serili halı, hasır, buğday ve arpa böyledir. Yerde duran masa, kanepe, araba da yer demektir.
Hayvan üzeri ve hayvan üstünde bulunan semer ve benzerleri yer sayılmaz. Salıncak ve ağaçlara, direklere bağlanarak havada gerilmiş duran bez, halı, hasır yer sayılmaz. Pirinç, darı, keten tohumu gibi kaygan şeyler üzerine secde sahih olmaz. Çuval içinde iseler sahih olur. Secde yeri dizlerini koyduğu yerden yarım zira, yani on iki parmak eni yirmi beş santimetre yüksek olunca namaz sahih olur ise de mekruhtur. Secdede dirsekler bedenden, karnı da uyluklardan açık tutulur. Ayak parmaklarının uçları kıbleye karşı tutulur. Rükûa eğilirken topuk kemiklerini birbirine yapıştırmak sünnet olduğu gibi secdede dahi bitişik tutulur. Kadın namaza dururken ellerini omuzlarına kadar kaldırır. Ellerini kol ağzından dışarı çıkarmaz. Sağ avucu sol üzerinde olarak göğüs üstüne kor. Rükûda az eğilir. Belini kafasıyla düz tutmaz. Rükûda ve secdede parmaklarını açmaz. Birbirlerine yapıştırır. Ellerini dizleri üzerine kor. Dizlerini büker. Dizlerini tutmaz. Secdede kollarını karnına yakın olarak yere serer. Karnını uyluklarına yapıştırır. Teşehhütte ayaklarını sağa çıkararak yere oturur. El parmaklarının ucu dizlerine uzanır. Erkekler de dizi kavramaz. Parmakları birbirlerine yapışık olur. Kendi aralarında veya erkeklerin cemaati arasında imam ile kılmaları mekruhtur. Cuma ve bayram namazı kılması farz değildir. Kurban bayramında farz namazlardan sonra tekbir-i teşrik sessiz okur. Sabah namazını geç kılması müstehap değildir. Namazlarda yüksek sesle okumaz. Kadının ezan ve ikamet okuması mekruhtur. Kade-i ulâda oturmak vacip, kade-i ahirede oturmak farz. Son kadede tahiyyat okumak vacip. Selam lafzı vacip ve selamda iki omuzuna bakmak sünnet.